Bu maskeler nereden geldi ya? Baba, ne o, oldu? Sukutken bebeği gelmiş. Sukutken bebeği, bebeği mi? Gelmiş. Aa Sukutken bebeği diyor. Çıkmış. Neyin üstüne çıkmış? Makinelerin. Makinelerin mi? Kepçeler evet. falan vardı. Onların üstüne evet, çıkmış. Kepçeler. Aa camı aç. Aa maskeleri atalım üstüne. Sukutken maskesini getir. Melisa koş. Sukutken maskesini getir. Yürü yürü. Ha nerede? Çabuk oradan Sukutken maskesini getir. Aldın mı? Evet. Aa Hulk'u da getir. Nisa <laughs> Hulk'u da getir. Evet evet. Maskeleri atacağız. Buradan atacağız aşağıya. Sukutken bebeğine. Bunları da getir. Tamam getir çabuk çabuk. Yürü. Nerede göster bana. Göster. Ha hani nerede? Hangi kepçenin üstünde? Oo, o gördüm. Adamın arkasında. O adamın arkasında. Adam görmüyor. O adam görmüyor ki. Şuna bakar mısınız? Melisa, Melisa adamı yakalayacak. Tüm maskeleri getirin. Çabuk çabuk. Adamı yakalayacak Sukut bebeği. Çabuk ol. Getir. Adamı yakalayacak Sukut bebeği. Çabuk olun adamı yakalayacak. getirdiniz mi? Evet, ha, baba. nerede? Nisa sen ne getirdin? Ha, su kokayım bebeği. Tamam uzaylıyı getirmiş. Baba başka yok. Tamam uzaylıyı atacağız. Aşağı atacağız. Ha, maskeli bonus baba. kafayı da aşağı atacağız. Bunlar. Ha, ah, Pertek gözü de atalım. Hello neighbor da atalım Bunlar. Nisa. Ha, Hulk nerede? Hulk'u da atacağız. Evet. Balkondan atacağız. Sıkıp yiyin bebeğini. Hangilerini atacağız? Baba, Hangilerini atacağız? Bunları. Tamam. Ah, mavi atalım. Ah, Nisa doğru söylüyorsun. Atacaklarımızı balkondan atacaklarımızı aşağı atacaklarımızı şöyle ayırın. Evet, tamam. Hello neighbor'ı. Hello neighbor'ın yanına koy Dizin buraya. Hello neighbor'ın yanına. Bonus kafayı atıyor muyuz? Evet. Tamam. Üçü. Ha, başka ne koyacağız? Baba iki tane ikinci bonus kafa. Tamam. ikinci bonus kafayı da atıyoruz. Ah, avatar. Tamam. Avatar atacağız. Nisa avatar atmak istiyor bonus aşağıya. Olur mu? Tamam. nisa sen de hulk atmak istiyorsun. Onu da koy. Kaç oldu? Tamam onu da atalım. O ne? Perde göz. Pertek. Tamam onu da atalım. Şunlar ne? Scoot game var orada. Aa, Scoot game. Scoot game. Bebeğine Scoot game maskesini atalım. Evet. Aa, o ne? Aa, komik palyaço. Onu da koy. Onu da aşağı atalım. Baba bir de. Hah, o ne? Korsan, Bakayım. Korsan. Aa, korsan. korsan değil mi o? Hayır ya bu şey. Korsan. Aa, korsan doğru. Tamam bunu da, bunu da Scoot game bebeğine atacağız. Evet balkondan aşağı atacağız. Evet, balkondan aşağı atacağız. Evet. Hazır mısınız? Evet. evet kalkın. Toplayın malzemeleri. Toplayın maskeleri. Elinize alın. Aşağı atıyoruz Scoot game bebeğine fırlatacağız. Aa. Tam kepçenin orada. Ee, adamı ne yaptı? Adam kaybolmuş. Baba, adam, adam kaybolmuş. Allah. Adam kaybolmuş. Skutkin bebeği orada. Aa baba orada A kepçenin yanında. Aa kepçenin arkasında. Evet. Nisa, Melisa gördüm. Evet, Aa adam nerede? Biraz önce adam vardı önünde Nisa, baba, Melisa. adam da kaybolmuş. Ee, adam da kayboldu. Baba. Neyse biz ne yapacağız şimdi? Maskeleri fırlatacağız Skutkin evet. bebeğine. Hazır mısınız? Evet. Atacaklarınızı evet. elinize alın. Hah bonus kafa. Nisa bonus evet, kafayı ben sen mi atıyorsun? Seni. Melisa sen sadece onları mı atacaksın? Baba hayır. Bir, bir de... tane iki tane olmaz. Palyanço iki tane. Palyaço atacaksın. Palyaço avatar. Tamam. Park, tavşan. Tamam. Hulk, tavşan, avatar, palyaço. Süper süper. Tamam. Atıyoruz. Hazır mıyız? Evet. Aa, aa bir saniye. Evet. Sukuut gemi bebeği nerede? İkinci bebeği nerede? Gemi bebeği gitmiş. Evet. Aa, nereye gitti Baba. o? Baba nereye gitti? Uçanlandı mı? Bilmiyorum, bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Aa, Nisa Sukuut gemi bebeği tam oradaydı. Aa, oradaydı. Ben orada görüyordum daha Baba, yine. Bilmiyorum ki. Kayboldu. Ya, Yok hayır. Maskeleri atacağımızı mı anladı acaba? Baba olabilir. Aa, doğru. Bilmiyorum ki. Bizi oradan gördü mü acaba ya? Ya kapatın. Pencereyi kapatın ya. O bizim evimizin nerede olduğunu gördü bu ya. Keşke pencerenin önüne geçmeseydik. Neyse boş ver. Perdeyi de kapatalım. Gelin hatta bu odaya geçmeyelim. Öbür odaya gidelim. Yürün Allah öbür odada Allah oynayalım. Koşun. Allah. Öbür odada oynayacağız. Ayeti ya babam da ortada yok. <laughs> Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun? Ben ben. Aa sesini duyuyorum bir yerde. Aa, bur geldi. aa sen burada mıydın? Evet bu tiketçi geldi ve benim balonlarım uçtu. Aa kim geldi dedin? Sigara Nisa ormandayız. Sigara içiyorum. Aa, aa Nisa sigara Evi buradaydı. Evet. Evinden dışarı mı çıkmış? Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı? O tarafa mı? O ne araba tarafa? Doğru gitti. Arabaya doğru mu? Evet. Eyvah Nisa arabanın kapısı çıkmaydı? Çıktı. Açık mıydı? Bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi bilmiyorum ki. Araba nerede? Araba orada. Nisa bu arabaya bindi herhalde. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? O oh, Nisa, Nisa yürü. Hem yakalayacağız hem arabayı kurtaracağız. Oh Nisa bizi buradan görecek gel gel. Nisa o oh, bizi görecek. Bak şuradan gidelim. Nisa, Nisa buradan gideceğiz tamam mı? Nisa buradan gidiyoruz hadi gel beni takip et. Ha ne bileyim ben oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. Nisa. Baba bu arabayı buraya nasıl getirdi? Bilmiyorum araba şurada çalıştıydı. tablet tabletle oynuyor. Tableti de bulmuş. Hı -hı. Eyvah. Nisa senin tableti de bulmuş. Almış bile elini. Kurcalıyor. Hı -hı. Nisa bu araba ilerideydi. Buraya nasıl geldi? o hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja. Hucum. Bir, iki, üç. Koş. Nisa iyi. Görmedi. Görmedi Nisa. Aç. Bagajı açalım. Bekle. Aa oh, Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. Baba, El frenini indirmeyi bilmiyor. Ondan gidemez. gidemedi. Evet ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa. Aa oh, Nisa ne yaptı bu? Nisa manyak silecekleri çalıştırdı. Baba tavan açtı. Aa tavanı camını açtı Nisa gel gel. Nisa bu tarafa geç sen. Ben buradan bakayım. Nisa yüz camı açmış. Bu yukarı çıkıyor. Eğil eğil Nisa. Eğil. Ha Nisa. Oh bagajın yanındayız. Nisa evet. bagajda neler var aa, bakalım. bakalım. Evet bagajda neler var bakalım Nisa dur. Neyimiz var aç bagajı. Baba silahını Dur durma. ona bize görmesin. Dur ne yapıyor? Aa, aa Nisa. Nisa Diyor, arabanın o. önünde. Evet bak orada. Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi ne? çok çıkarmayalım. O bakıyor, etrafa bakıyor. Vay deli vay, deli öğretmen. O Nisa, Bu, ne buldum? Sunöflerimiz var. Baba benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi? O bak şimdi bunu da buraya oturacağım. Tamam. Tamam sonra sen buraya geleceksin. Tamam. Sonra sen patlatacaksın. Tamam anladım. Sonra yok yok yok. Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var. Ne? Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim, önüne çıkacağım tamam mı? Konfetiyle sen de sunörfü var ya, Sunörfünü alacaksın burada bekleyeceksin. Sen sunörfi orada dur. Yapayım. Evet orada kal. Evet, sigara teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum. Git sen de Gidiyorum Nisa. Evet, sigara teacher'ı yakalayacağız. Aa, burada. Evet, gördüm. Hey, sigara teacher, kaldır kollarını. Arabadan in, tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su derfi var. Arabadan in, tableti bırak. O oh, telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa, seni tableti almış, benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa etrafını sardık hiçbir şey yapamaz. Çabuk sigaretayı içiyor. Şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa? Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel yakaladım. Konfeti uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfeti patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. seni. tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa Nisa gel. Gel gel yakaladım senin. Senin tableti almış, arabaya bıraktırdım tamam mı? Benim de te telefonu almış. Şimdi Nisa konfeti patlatıyoruz tamam mı? Evet. Nisa gel gel. Sen bunu evet konfeti ben patlatayım. Bunu şoka sokalım tamam mı? O fırsatta da biz arabaya binip kaçalım. Hadi, hadi tamam patlat. Aa nereye gitti bu? Aa, aa şuna bak. Hey kıpırdama. Kıpırdama. Nisa gel gel. Kaçacak bu. Nisa patlatıyor arıyorum 1 tamam. 2 3. Oh oh oh. patladı Nisa şoka girdi. Kıpırdayamıyor Hey gidebilirsin. O! Oh, Sicario Teacher arabaya binip gidebilirsin. Nisa dondu bu. Dondu don bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı. Evet kaldı kaldı burada kaldı. Bagajımızı kapatalım Kapattım. Nisa. Nisa bin çabuk arabaya bin. Nisa. O oh, yerinde yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu? Emniyet kemerini taktık. Aferin Nisa. Emniyet kemerimizi taktık. Sicario Teacher da burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa gidiyoruz. Evet. Baba ne, Aa, Bak ne yapmış baksana. yapmış? çıkarmış. Oh, çıkarmış sökmeye çalışmış. <laughs> Telefonuna sana vermiş mi? Yok verememiş Nisa. Hazır mısın gidiyoruz. <laughs> Bu burada kalsın. Evet sigara içir. Görüşürüz. Bay bay. Nisa burada kaldı. <laughs> Çak, Nisa. Burada bıraktık sigara içiri. Görüşürüz. Bay bay. Nisa kurtulduk şundan. <laughs> Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.